Mekke ve Medine söz konusu olduğunda Osmanlı padişahları oldukça hassastı. Kabe'ye giden hacıların şikayetlerini dinleyen Yavuz Sultan Selim, Kabe'nin etrafında beş metreden daha yüksek bir yapı inşa edilmesini yasaklamıştı. Sultan ikinci Selim tarafından dönemin Harem Şeyhi Kadı Hüseyin'e otuz Eylül bin beş yüz yetmiş dörtte gönderilen fermanla Kabe'nin çevresindeki ortalama beş metreden yüksek binalarla bitişiğindeki evlerin tamamının yıkılması emredildi. Hatta Sultan Selim'in Harem-i Şerif'in duvarına bitişik bir ev satın aldığı ancak o evinde istisna tutulmadan yıktırılmasını emrettiği fermanla bildirildi. Sultan Selim gönderdiği mektupta bu husus bundan sonra gizlice takip edilecek olup aksine bir durum görürsem bina olduğu halde yıktırmamışsanız neticesi size ait olup özrünüz kabul edilmeyecektir. Kimseye itimat etmeyip kendiniz bizzat ilgilenip ihmal ve gevşeklik etmekten kaçınasınız diyerek bu kararın takipçisi olacağını da bizzat belirtmişti.